Evet arkadaşlar, yeni bir videoda da karşınızdayım. Bu benim bir tanıtım videosu olacak. Şuna. Ee, yeni aldığım üç oyunu gö- göstereceğim arkadaşlar. İlkiyle başlayalım. Bir arkadaşlar Blur, şöyle size göre. Heh. Şöyle, benim tarafıma göre Blur arkadaşlar, yani şöyle Blur. Yani ben bunu sevdim, Muzaffer'le de bayağı bir oynadık. Bayağı bir eğlenceli. Blur'u tanıttım. Bu, bu arada Çankaya'dan aldık. Çan şöyle C D'sini de göstereyim ha. Çankaya'dan aldığınızda eğer paketiyle alırsanız Çankaya'dan da olmayabilir. Yani şu şey geliyor. O şeye hiç bakmadım. İstiyorsanız beraber bakalım. Şey şey ben de bir kitapçık işte kullanım kılavuzu mu ne? Bakalım bir ona. Şöyle kapatalım. Bakalım neymiş. İngilizce yazıyor, ben anlamıyorum. İngilizce yazdığı için. Şöyle koyalım geri yerine. Evet. Bunu bir şimdilik hayatımızdan çıkartalım. Yani kameradan çıkartalım. Şu iki oyun kalıyor. Ve de P E S iki bin on dört arkadaşlar, bugün kaç defa çekmeye çalıştım. Yok ruh diyor peygamber demiyor. on beş dakikayı geçiyor. Videoyu atmaya çalışıyorum, atmıyor. Belki part part gelir ya bir şey bir şey. <clears throat> Bir yarı mesela, öte, öteki part ikinci yarım. Bunun içinde kullanım kılavuzu vardı herhalde, ben <laughs> bilmiyorum yani bunu kullanım. Onu da şimdi kameradan çıkartalım. Geriye kalan bir oyunumuz var. Bu oyunda arkadaşlar, bu oyunda SmackDown iki bin on arkadaşlar, tanıyanlarınız vardır. Aslında iki bin dokuz alacaktım, o daha iyiydi. O yoktu orada. Call of Duty Black Ops iki alacaktım, ona paramız yetmedi. Bu üç oyunu aldık sadece. Bunun bir C D'sini gösterelim. Bunun da kullanım kılavuzu var, onu da gösteririz. Şöyle bir C D'si var. <coughs> Oynadık Muzaffer'le çalışmaya ama birazcık zor geldi. Bu da mı İngilizce? Dur bakayım bunlar kimde? Biz bunu boş verelim. Şöyle. İngilizce. Ben İngilizcem o kadar iyi değil.
Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Ha, pardon. Bu arada şu hmm, mermer görünümlü şeyi sevdiyseniz ne bileyim yarışmaları falan bu masada yap. Aslında bu bir dolap şöyle arkadaşlar. Şöyle bir dolap. Şurada bir raf var. Şurada bir raf var. Tabii siz görmüyorsunuz. Şu raf bunu bölüyor ikiden. Üstte bir raf daha var. Ve bunun gibi böyle kapatıyor. Üstüne, üstüne onun bir raf var. O tepeyi kapatıyor. O iki kapağın içinde ise bir dolap var arkadaşlar. Bu arada şu köpek vardı. Şöyle video için çıkardım oradan. Bayağı da ağır bir köpeğimiz. Şöyle. Bir tane arabamız var. Ee, eskiden kalma, eski evdeyken babam almıştı. O zamanlar tabii küçüktüm şöyle. Ah, öküz gibi arabamız var. Bu antenli kumandası bozuk biliyor. Yazık falan da yok, o kadar para verdi ya. Neyse. Ama evet, dediğim gibi ama burada da benim oluyor. Ben bunu biraz silerim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi <laughs> bu oyunları çekmemizi istiyorsanız bu, bu videonun altına yazın. Çekin diye istiyoruz diye yazın. Ama dediğim gibi ben elimden geldiğince sizi eğlendirmeye çalışıyorum bu oyunlarla. Muzaffer de elimden geldiğince Muzaffer videoya başlamadan önce bayağı bir heyecanlanıyor yani. O yüzden biz de videonun içinde bazen o saçmalıyor, ben saçmalıyoruz, ikimiz birden saçmalıyoruz, kavgalar ediyoruz. Ne yapalım arkadaşlar, kader. Bir videonun daha sonuna gelelim. Dediğim gibi burayı ve oyunları istiyorsanız oyunları istiyorsanız bu videonun altına yorum yazarsanız çok sevinirim. Yanına koyayım. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Bu videonun altına da yorum yapmayı unutmayın. Bu arada <laughs> yanlış yere baktım ya. Oraya baktım.